Malatya'da yakalandık biz. Malatya Yeşilyurt'ta. 4 katlı binamızdı. Daha sonra işte ilk depremde normal çıktık. Yani öyle fazla şey olmadan hasarsız çıktık. Aşağıya 4'ü 17 geçe oldu. Önce sallanmaya başladı ama duracak diye bekledik. Biraz şey yaptık, anlayamadık. Elazığ depremindeki gibi sandık. Sonra baktık çok aşırı bir şiddet ve aşırı bir ses vardı. Zaten çocukları şey yaptığımla aşağı nasıl indiğimizi hatırlamıyoruz bile. Hep ayaklarımızda işte kıyafetsiz öyle yatak şeylerimizle çıktık yani. Daha sonra aşağı indiğimiz her taraf kar. Malatya kar, tam da böyle soğuk sulu kar. Bir müddet aşağıda bekledik tüm kolu komşu herkes. O sırada sallanmaya devam ediyorduk. O sırada haberler gelmeye başladı. İşte her yerde deprem olduğunu öğrendik. Sonra bir müddet orada ateş yakıp zaten yakacak şey de bulamadık da ıvır zıvırlarla onları yaktık. Daha sonra tekrar dedik hani üstümüz başımız ıslak, her şeyimiz perişan. Ayağımızda terliklerle çıktık. Kimimizde terlik yok. İnsanlar 4'ü 17 geçe bir de karanlık. O zaman bir bina yıkılmıştı bizim orada. Yaklaşık mahallemize yakın. Oraya gittik. Oraya yardımlara koşuldu. İnsanları çıkarmaya çalıştık. Sonra geri geldik işte bayağı bir bekledik orada biz. Biraz durduk sonra üşüdük yani. Kar her taraf. Çocuklar biri 9 yaşında, biri 20 yaşında, iki tane kızım var. Sonra yukarıya çıktık dedik üzerlerimize hani bir şeyler alalım ki ayağımıza filan montumuzu. Sonra dedik en azından kimliklerimizi alalım hani çocuklar hastalanır. Biz böyle o ikinci bir yıkımın olacağını düşünmedik. Ona çıktığımızda dedik bir de işte bir sıcak su ısıtalım da hani birer sıcak bir şey içelim aşağıda. Zaten ikincisinde ne olduğunu o an anlayamadık biz. Birdenbire her şey sallanmaya başladı. Artçı sandık önce biz yine. Zaten o anda olanların hepsi o anda oldu. Birden bina, bizim bina 4 katlıydı. İkinci kat onun üzerine oturdu. Oradan birden yıkım başladı. Yıkımın başlamasıyla enkazın altında şey yaptık.
Kaldınız.
Yani o anki zaten o anki duygular hayal mayal yani sanki bir film şeridi gibi. Yani yaşıyor musun, ölü müsün onu da anlayamıyorsun.
Çoluk çocuk ne yaptınız hemen? Siz ne yaptınız, çocukların üzerine kapandınız mı? Çocuklarla beraber oturup birbirinize mi sarıldınız?
Zaten birbirimize sarıldık. Sarılınca işte aşağı indiğimizde çocuklar aşağıdaydı. Onları göremedim. Her taraf duman. Bir şey göremiyorsun ki o an. Göz gözü görmüyor.
Sonra baktım yanımda yoklar. Benim belden aşağım böyle şeyin içindeydi. Sonra onları baktım yoklar. Sonra bir tanesi ayağıma değiyor, böyle toprağına bir şey değiyor. Onların olduğunu anladım. Bizim avantajımız orada Malatya'da çatılar var. Ve kirişlerin o şeyleri var. Kiriş olmamasıydı. Zaten toprağı iterken onları düşürdük üzerimizden. O taşları falan çektik. Onları çekince onların ikisini gördüm. Üst üste kapanmışlardı. Yani kendin hani bir anda da ikinci depremi kimse beklemiyordu. Herkes çoluğuna çocuğuna ne bileyim hani derler ya, tam bir kıyamet, mahşer yeri gibiydi. Onları çıkarttık işte bir iki artık yanımda kim varsa bilmiyorum. Hani herkes birbirini çıkarmaya çalışıyordu. Sonra çıktık ama neye uğradığımızı şaşırdık yani neye yaptığımızı bilemedik.
Ciddi yaralanma var mıydı?
Mahallemize yok çok şükür yani Allah'ıma çok şükür hiçbir yaralanma şey yapmadı. Bunu da diyorum belki Allah yüzümüze baktı, çocuklarımız yüzüne, bizim yüzümüze. Sonra orada zaten bir belediyemizin şeyi vardı. Öyle bir yeri var. Camlı. Yani oraya kendimizi canımızı zor attık. Orada 4 gün kaldık. Çıkma, sorun, ortalık kar, kış, araba yok, benzin yok. Yani bayağı bir sıkıntı çektik çok şükür. Sonra işte ilk biz binen kalkan uçak İzmir'di. Oraya evet. Yani bizim şansımız yani nereye getirdiyse biz oraya geldik. Buraya gelince sağ olsun buradaki aileler bize yardımcı oldu uçaktan indiğimizde. Öğretmen arkadaşlar falan orada kapıda eşleriyle bekliyorlardı. Buranın halkına çok çok teşekkür ederiz.
Şimdi burada misafir. İzmir.
Vallahi benim arzum isteğim bir daha böyle şeylerin olmasını, yani bunun olaylara çok dikkat edilmesini. Hani orada bütün insanlar, evet canlar yaşıyor.
Bina yapımı.
Hayvanlar, insanlar, canlar. Bina yapılırken özellikle yani bu konunun üzerine çok gidilmesini ve duyarlı olunmasını. Hani diğer evet olan şeyler işte maddiydi, maneviydi. Ha, biz her şeyimizi kaybettik. Evimizi kaybettik. Zaten şeyde de belli, yıkım, eşyası içinde. Hani çocuklar diyor ki bizim geçmişimiz gitti. Geçmişle ilgili hiçbir bağımız kalmadı şu anda. Hani resimleriydi, özel eşyalarıydı, hiçbir şeysi kalmadı. Ama bundan sonra istiyoruz ki diğer insanlar aynı bizim yaşadığımız şeyleri yaşamasınlar.
Sanırsam Cihan Yılmaz Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı burası Evet.
Bildiğim kadarıyla.
Öğrenci yurdu.
Evet, onlar buradaki çalışanlar.